Merhaba arkadaşlar. Bugün de yüzde problemlerini birlikte işleyeceğiz. Hadi bakalım kolay gelsin. Neler yapacağız görelim. Bir A sayısının yüzdesini bulmak için arkadaşlar yüzde eksi diyorsa biz o A sayısını x bölü 100 ile çarpacağız. Yapacağımız işlem bu. Mesela alttaki soruda ne diyor? 360 sayısının %25'i kaçtır? 360 çarpı 25 bölü 100 yazacağım. Burada 25 ile 100'ü sadeleştirirsek 4, 360 bölü 4 de 90'a eşit. Cevabımız C seçeneği olur. 120 sayısının %25'i kaçtır? 120'yi çarpı 25 bölü 100. Yine 25 ile 100'ü sadeleştirelim. 4, 120 bölü 4, 30 bulunur. 500 sayısının %14'ü 500 çarpı 14 bölü 100. Sıfırları götürelim. 500 ile 100'ü sadeleştirelim. 5 çarpı 14 de 70 buluruz cevabı. 36 sayısı 96 sayısının yüzde kaçıdır? Yani 96'yı yüzde kaç ile çarparsak 36 olur. Şimdi her iki tarafı 100 bölü 96 ile çarparsam, yani 100 ile çarpıp 96'ya bölersem x'i yalnız bırakmak amacıyla x eşittir 36 ile 96 12 ile sadeleştirsem burada 3, burada 8 kalacak. 3 ile 100'ü çarptım 300 bölü 8. Bunu da 4 ile sadeleştirirseniz 75 bölü 2 olur. Yani 37,5. Cevabımız 37,5 olur. 60 sayısına %15'i eklenirse, bakın bu kez pardon 600 sayısına. 600 sayısına ekleyeceğim. Neyi ekleyeceğim? %15'ini. 600'ün %15'ini. Önce %15'ini bulalım. Sıfırları sadeleştir. 600 artı 6 çarpı 15 90 eşittir 690 olur. 240 sayısının yüzde kaç fazlası 288'dir? 240'ın fazlası dediği için 240'ın üstüne ekleyeceğim bu yüzdesini. Yüzde kaç fazlasını alırsam 288 olur. 240'ı bu tarafa eksi olarak atalım. Şu sıfırları da sadeleştirelim bu arada. 24x bölü 10 eşittir. 240 eksi olarak geçince burada 48 kalacak. İçler dışlar yapalım. 24x eşittir 480. Her iki tarafı 24'e bölelim.
X'i de 20 bulalım. %20 fazlası 288 oluyormuş. Bir diğer sorumuz. 300 sayısının yüzde x'i 24 ise x kaçtır? Yani 300 sayısının yüzde kaçı 24'tür diyor. Sıfırları sadeleştir. 3x eşittir 24. X eşittir 8. Yani %8'i 24 oluyormuş. Sonraki sorumuz. A sayısı B sayısının %40'ı ise, şimdi A sayısı B'nin %40'ı. B sayısı C sayısının %60'ıdır. B sayısı da C'nin %60'ıdır. Buna göre A sayısı C sayısının yüzde kaçıdır? Burada B'leri yok etmek için buradaki B'nin yerine getirip C çarpı 60 bölü 100 yazalım. A eşittir C çarpı 60 bölü 100 çarpı 40 bölü 100. Burada şu sıfırları sadeleştirelim. Eşittir 24C bölü 100 oldu. Demek ki C sayısının %24'üymüş A sayısı. 720 liranın %20'si harcanırsa geriye ne kadar kalır? 720'nin önce %20'sini bir bulalım, sonra harcayalım onu. Sıfırları sadeleştir. 72 çarpı 2 144. 144 lira harcanıyor. 720'den 144 lirasını çıkarırsak geriye ne kadar kalır? 6, 7, 576 lirası kalıyormuş. 80 sayısının %25 eksiği kaçtır? 80'in %25'ini bulalım bir. 25 ile 100 sadeleşir 1 bölü 4. 80 bölü 4 de 20'ye eşit. 80 sayısının 20 eksiğini soruyor. Cevabımız 60 olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde problemleri çok rahat çözülen sorular. %20'sinin %30'u bir x sayısının %20'sinin %30'u 3 ediyormuş. Bu x sayısı kaçtır diyor. Bu sıfırla bu sıfırı götürelim. Bu sıfırla da bu sıfırı götürelim. 6x bölü 100 eşittir 3 ise içler dışlar yapalım. 6x eşittir 300. 6 ile sadeleştirirsek x'i 50 olarak bulabilirsiniz. Bir sütçü elindeki sütün önce %20'sini, daha sonra kalan sütün %15'ini, en son elinde kalanın %50'sini satıyor. Başlangıçta elinde bulunan sütün yüzde kaçını satmıştır? Elinde bulunan süte 100x diyelim. %100'ü 100x olsun. Önce %20'sini satarsa ilk satılan 20x, kalan 80x. Sonra 80'in %15'i 80 çarpı 15 bölü 100'den sıfırları götür. 120 bölü 10'dan 12. İkinci satılan 12x'i giderse 80x'ten ne kadar kalır? 68x kaldı. En son 68'in de %50'si 68x çarpı %50. Bu yarısı demektir zaten. 34x'i satılacak. En son elinde bulunan 34'ünü satarsa 34x kalır. %66'sını satmış demektir. Bir aracın benzin deposunun %20'si boştur. Demek ki %80'i dolu. Depoya 100x dersek %80'i dolu. 80x dolu. İçindeki benzinin yüzde kaçı kadar benzin ilave edilirse 80x'in yüzde kaçı kadar benzin ilave edilirse depo dolar, yani 100x olur. 80x at bu tarafa. Sıfırları da sadeleştir. 8xt bölü 10 eşittir 20x. X'leri de götürelim. İçler dışlar yapalım. 8t eşittir 200. T eşittir 25. Yani %25'i kadar ilave edilmesi gerekiyormuş deponun dolması için. Buğdaydan ağırlığının %60'ı kadar un, undan da ağırlığının %50'si kadar hamur elde ediliyor. 450 kilogram hamur elde etmek için kaç kilogram buğday gerekir? X kilogram buğday olsun. %60'ı kadar un, bunun da %50'si kadar hamur elde ediliyormuş. Bu hamur 450 kilogram olacakmış. Bu x kaç olmalıdır diye soruyor. Sadeleştirmelerimizi yapalım. 30x bölü 100 eşittir 450. Her iki tarafı içler dışlar yapalım. 30x eşittir 45.000. 30'la da sadeleştirirsek 1500 kilogram buğday gerekiyormuş, pardon. Bir yay çekildiğinde boyu %130 artmaktadır. Yani boyu x iken x'in %130'u kadar artıp 92 santimetre geliyormuş. X kaçtır diye soruyor. Çekilmeden önceki boyu kaçtır diye soruyor. Bakalım, payda eşitleyelim isterseniz burada. Bunun paydası 1, yüzle genişleteceğiz. 100x artı 130x bölü 100 eşittir 92. İçler dışlar yapalım. 230x eşittir 9200. 230 ile sadeleştirelim. X eşittir. Şu sıfırları götürelim. 92'de 23 4 defa var. Bir de 0 var. 40 olur çekilmeden önceki boyu.
Arkadaşlar bu yüzde problemlerini tabi niçin görüyoruz? Bu bize kar zarar problemlerinin ve karışım problemlerinin bir altyapısı olarak gösterilmesi gerekiyor. Görmemiz gerekiyor, bilmemiz gerekiyor. Onların altyapısı olduğu için. Bir dikdörtgenin kısa kenarları %15 artırılıp uzun kenarları %20 azaltıldığında dikdörtgenin alanı nasıl değişir? Arkadaşlar dikdörtgenin kenarlarına %100 deyin. En basit sorusu. Bazen şöyle sorular da gelebilir tabi. Hocam bu dikdörtgen niye %100 diyoruz? Böyle kare olmaz mı? Kare de bir dikdörtgendir sonuçta. Değişimi bu şekilde hesaplayabilirsiniz ve en kısa yolu da budur. İnanabilirsiniz. Şimdi 100 çarpı 100'den bunun alanı 10.000 ilk alan. Sonra bir kenarını %15 artırıp bunu %15 artırırsanız 115 olur. Diğer kenarını %20 azaltırsanız bu 80 olur. 80 çarpı 115 9200 olur. Son alanda 9200'dür. Ne kadarlık bir azalma oldu? 10.000'de 800, %8'lik bir azalma meydana geldi. Sıfırlar saymazsanız yüzdesine bakarsınız. Yüzdesi 8 kadar azalmış. Evet arkadaşlar, yüzde problemlerini de burada bitirmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki problemler konumuzda devam edeceğimiz konu kar zarar problemleri. Orada görüşmek üzere.